Kuzenimin çarı, ben de oynuyordum. Bak bu eski itemler. Shard dokuz, Shard yedi. Bunlar eski. Sonra biraz daha ilerleyelim, şimdi item görün. Ciddi misin lan? Ciddiyim oğlum. Oğlum bak benim soyadım ne? Keremoğlu değil mi? Al. Bak. Erkan Keremoğlu. Kuzenim amına. Bak şimdi shardlar dokuz oldu. iki bin ona gidiyoruz. Şimdi shardlar on olacak. Bak bak. İtemlere bak. Dual on shard dokuz çiti set dokuz şey F P. Sonra baş shard mı olacak? Yok yok. Nasıl? Şekil çar ama he. Player information. Bir Ares'teki çarlara bir bakalım. Keşke hala herkesin itemi gözükse. Gözükebilir şimdi aslında. Şimdi o kadar şey de yok. Yeto Buffer. Adam birinciydi. Hatırlıyorum bu adamı. Aha Beter. Aha. Aha geldi bizim Beter. Girebiliyor muyuz şu an o siteye? O sitedeyim oğlum şu anda. Bak Dual D V dokuz, dokuz shell set. Böyle gözüküyor ama Dual D V ondu bu. Bunlar on, shell set de ondu. Çünkü hiç sönmüyordu. Yani burada dokuz yazıyor ama bunlar ondu. iki bin onda çarı yokmuş da. Bak şuradan bakabiliriz. Bir saniye. Crazy Items diye bir şey vardı. O neredeydi? Bulacağım. Yani önce herhangi bir çara gireyim. Heh şurada şurada. Crazy Items bak. Bak on shell set var adamda. Dark Vein on var. Shard on var. Cold Revenge diye biri. Bak Iron Bow on, Shard on, Avedon on, Iron Bow on, Mirage on, F P on. Bunlar iki bin dokuzda oyunda bulunan artı on itemler. iki bin dokuzda bak. iki bin dokuz. iki bin dokuzda oyun Ares'te sadece üç, altı, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane artı on var ki tek bir çarda hepsi. Adamın shell seti var. Shard on, Dark Vein on takmış amına. Aşağı in, rebler aşağıda gözüküyor. Heh bak. Bak bir de rebler var. H B on. Kodum mu Presok. Ordeal burada bak, Ordeal. H B on. Veyron H B on. S S on. Shell set. Baksana on shell set artı H B on. Vesk dört hiç duymadım. Ordeal çok gördüm de. Vesk'i hiç serverda görmedim. Yalan olmasın.
Bak bu iki bin dokuzda. İleri gidemiyoruz Crazy Item. Arşive bakalım. Crazy Item arşivinde gözüküyor. Bak oyundaki bütün artı onlar bunlar. Avedon, Mavedon, A M S var. Horn Crossbow'um var. Bu arada bu on numara item ha. Şu item efsane bir şey. Bak iki tane var. Şurada bir de rebler de aşağıda. İn dayı. İn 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 in. Aha reblere geldik. Aha geldi beyler geldi. Editler geldi. Edit geldi. Edit edit. Suramar. Suramar artı otuz Dragon Set artı otuz. H B otuz S S otuz. Iron Impact otuz. Oğlum bunlar G M değil mi lan? Xagok'ta G M. Bir dakika bir dakika bunlar G M oğlum. Xagok falan G M oğlum bunlar. Dur dur editler gelmemiş dur. Dur hemen gaza gelmeyin. G M bunlar G M. Dur lan dur. Az kalsın Zagok benim kuzenim diyecekti. Yok oğlum benim şey belli. Bir biz krem versem Shell set on. Şurada da bir Shell set on var. H B'de on var. Fantastic'te Shell set on. H B on. H B on dolu. Complete set on. Yok lan her biri birindeymiş, özür dilerim. Shell set Mirza. Beyler bu arada bu oyunun gelmiş geçmiş en büyük pazarcısı Mirza'dır. İkincisi Say Goodbye. Lütfen. Ama Mirza var ya şu Mirza. Bütün itemleri satan adam. Ares'teki bütün itemleri satan adam bu. Arardın Mirza'yı. Tamam mı? Ya da M S N'den yazardın. Dersin ki bana Chardon lazım. Ne kadar? bin beş yüz lira. Tamam dersin. Hesabını atarsın, zınk Chardon gelir. Mirza öyle bir şeydi. Bak bak artı onlara bak amına koyayım. Artı onlara bak. Yandım Ali. Son Osmanlı klanının başkanı. Bu adam da çok sağlamdı. Alkoç. Shellset on. Star Buffer. H B on. Bunlar arşiv beyler. Bütün şeyler. Sultans klanı yayında konuşmuştu. Biliyor musun Umut onu? Hayır bilmiyorum kanka. Şu hayatta gördüğünüz iki üç kişiyi hemen en iyisi diyorsunuz. Lan ne anlatıyorsun lan Esmer? Sikik. Zamanında o Mirzalar falan filan pazarcılık yaparken pazar diye bir şey yoktu amına. Babert'ı açsana. Babert ne oğlum? Hangi serverda? Nasıl açayım amına? Hangi serverda bu Babert? Ares'te Babert diye çağrı mı vardı? Hayatımda duymadım amına.
Oğlum Babert sıralamada bile yok. Nereden bulacağım ben sana Babert'ı amına? Mayıs'ta devam edeceğim kanka, bir dakika. Gel. Kanka Babert Mabert yok. Şuraya girsem onaylı hileciler diye hepinizi bulurum amına koydukları. Ha, tamam. Dur bekle. Server'ı Ronark yapalım. Ha. Kanka Shell dokuz set H B on altı Hanguk sekiz. Sağlam çarmış bu arada. Klanın adı Pavnıç. Bu itemlerin yarısı yalan. Nasıl yalan lan? Alt çizgi koydum koydum Alper çıkmadı. Artı on H B artı. Kanka bak bu yirmi sekiz Şubat iki bin dokuz itemleri. Bak ileri gidelim. Bekle. Bak Nisan'a geldik. Geç. Bak iki bin ona geldik. iki bin onun Şubat'ında bu çarın itemler neymiş? dokuz Exceptional Dragon Flight. Bu ne lan? Oğlum Exceptional Dragon Flight ne lan? Nasıl bir item amına? Bu ne ananı sikeyim? Bu nasıl bir item oğlum? Defansa bak amına koyayım. Mitrili de varmış. Bunlar şu anda oyunda var mı? Kanka Avedon dokuz varmış çarda. Var. Hiç görmedim. Şeye bakalım. Ne dedin?